Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere kısa bir vlog çekmek istedim. Çünkü bugün Manisa'nın Salihli ilçesine kahvaltıya davetliyiz. Karşı komşumuzun annesi bizi kahvaltıya çağırdı. Oraya da hiç gitmemiştim daha önce. Hem gezmiş görmüş olurum dedim, hem de bir ziyaret etmiş oluruz dedik. Oraya da trenle gideceğiz. Buradan bir saat uzaklıkta çünkü. Değişik bir macera olacak bizim için de. Trene de daha önce 3 sene önce üniversitede binmiştim. Zaten trene binmeyi de çok seviyorum. Bu arada sizleri de yanında götüreceğim. Kısa kısa videolar çekmeye çalışacağım. Umarım beni takipte kalırsınız ve videomu beğenirsiniz. Şimdilik hoşçakalın.
Trene binince de oğlum. Salihli küçük kasaba değil ki, Salihli'nin 200 bin nüfusu var. Kocaman yer.
Şöyle Manisa'nın garını göstereyim de.
Ya ben hatta yerken nereden dolu gelmez. Yani şeyi ben hoşuma gitmiyor. Hani baştan bir algı yaratılıyor.
Hı hı.
Birilerinin gazına gelip bence işinde gitmeliydi. Kimsenin gazına gelmemeliydi. Yapıyor mu hayrını yap. Beni bulaştırmayın bu işe deyip kenara çekilmeli.
Hı.
Ondan sonra Cemal cadı şey geldi kolumu. Sonra neydi bu şeyler var? Pirket miydi o?
Evet arkadaşlar, biz Salihli'ye vardık. Güzelce kahvaltımızı yaptık. Şimdi balkonda çay keyfi yapıyoruz. Daha sonra Salihli'yi dolaşmaya çıkacağız. Beni takipte kalın.
Şu binada amcamın kızı gelin. Bize Manisa'ya geldiler de. Cadde 45, burası 5 şurada 45. Neyse Mine'nin orada şey yaparım yukarıda. Pilates şeyi yoksa. Hani 2 dakika dedim. Namazı. Böyle aldım. Kaldırma şeyi de var.
Ben şimdi eve geldim arkadaşlar. 5.30'da eşim gelecek. Saat şu an 5. O yüzden hemen yemeğe girişiyorum. Gerçi sabahtan tavuk pilavını yapmıştım onun öğlen eve gelemeyeceği için, ben evde olmadığım için. Onun yanında götürmüştü zaten. 2 günde bir spora gittiğimiz için yine bugün spor günümüz. O yine tavuk pilavını yer zaten. Onun yanında da ben biraz buzlukta et dolmam vardı. Az bir şey, onu pişireceğim. Biraz da havuç tarator yapacağım. Tarifi de sizlerle paylaşırım zaten. Bugün bir de perşembe, benim mutlaka sebze pazarına da gitmem gerekiyor. Sebze meyve kalmadı dolapta. Mutlaka oraya da gitmemiz gerekiyor. Ama yetiştiremediğim için eşim mecbur gelecek. Yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra hemen pazara çıkacağız. Oradan da zaten spora geçeriz. Tekrardan görüşürüz. Ben havuç taratoru 2 kişi olduğumuz için 2 havuçtan yapacağım. Güzelce 2 havucumu rendeleyeceğim. Çok az, çok az sıvı yağda kavuracağım. İçerisine kendi yaptığım ev yoğurdundan bir tatlı kaşığı mayonez, bir diş de sarımsak ekleyeceğim. Şimdi yapılışına geçeyim. Herkese tekrardan merhabalar. Ben artık videomu burada kapatıyorum. Buradan çıktıktan sonra zaten pazara çıkacağız. Oradan da spora geçeceğiz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Video önerilerinizi mutlaka yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.